Hello arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Biz kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kursa gideceğim. Kursa gideceğim. Basketbol kursuna. Ve böyle bir video çekmek istedim. Yani kursa giderken, hazırlanırken vesaire vesaire böyle bir video çekmek istedim. Şimdi ben 5.30'da gideceğim ve 4.30, yani 5.30'da orada olmam lazım. 4.30 şu an saat ve ben geç kalmamak için bayağı hazırlamam lazım. Dediğim gibi öyle ben şimdi duş alacağım. Sonra videoyu yine açarım. Duş alacağım. Sonra üstümü falan giyineceğim. Oraya giderken falan filan çekeceğim. Böyle. Şimdi duş alacağım. Öyle yani. Şimdi ben duş almaya gidiyorum. Bye. Öptüm.
5'i 10 geçiyor hocam.
Evet.